Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane seri Hexxit'e başlıyoruz. Videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane seri Hexxit'e başlıyoruz. Evet, böyle. Oyuna başlar başlamaz orada ağaçlar yandı. Orada elime böyle bir taşlar geldi. Atalım bunu acısından. Böyle envanterden atayım. At. At gitsin. Bunu da böyle odun yapalım. Böyle yap. Böyle crafting yap. Sıkalım buraya. Böyle koy. Böyle koy. Koy şuraya. Nereye koyayım? Buraya. Ay, kaçmayın. Ne istiyor? Yürü. Vurma. Vurma. Vurma lan. Yürü. Yürü. Odun kırayım. Yürü. Yürü yürü. Öldürdü bak bizi. Buradan şöyle bir yavaş. Ölürüz mü? Evet, yürü. Bu bölümde çok bir şey yapmayacağım. Gelecek bölümlerde balta yaparız. Şimdi balta yapalım bir. Bir. Hayır. Bekleyin 5 dakika. Evet. Oynadım diyelim. Böyle. Kır. Kırılsana lan. Kırıldı, evet. Bunu böyle crafting yapalım bir de. Crafting. 8 tane odunumuz oldu. Böyle. Sen de böyle koyalım buraya. Sen de koy. Bir tane balta yapalım. Böyle de bir tane balta yaparız. Öylesine bir balta yaparız. Bir tane de odun kıralım. Bildiğiniz gibi Hexxit'te böyle bir mod var. Ağacı alttan kırıyorsun. Kendisi bütün kırılıyor. Şu an Minecraft'ın bir baktısı çalıyor. Bir şarkısı çalıyor şimdi. Buradan böyle koy. Balta yapalım.
Böyle kır kır kır. Kırsana. Kır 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 kır. Gördüğünüz gibi hepsi kırıldı. Neyse, videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Yorumlar kısmında yorum atmayı unutmayın.